Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha sizinle beraberiz. Kardeşimle biz ilk önceki videoda izlemişsinizdir. Bir Egea almıştık. Bir de Sembol aldık. Şimdi bununla biz Konya'ya gideceğiz. Biri dizel bir beş, biri de bir dört benzinli.
En sevdiğim yakmayan araba.
Arkadaşlar bir beş kaç menzil gösteriyordu?
Bir dakika geleceğim. Bakım on üç bin beş yüz kalmış.
Geç. Geç. dokuz yüz on menzil var. Gideceğimiz yol yedi yüz kilometre. Çanakkale'deyiz. Çanakkale'nin Çan ilçesindeyiz. Depoyu fullledik. iki bin on beş model bir beş dizel. Hem bunu videoda dura dura mola verdiğimiz zamanlar size çekeceğim arkadaşlar. Hem de bunu göstereyim size. Bu da benzinli. Depoyu fullledik. Şurada yazıyor. dokuz yüz elli lira kırk beş litre aldı. Hemen hemen aynı aldı litresi. Bakalım bu bize menzilde kaç vermiş. Hatta şu ekrandan göstereyim. Gördüğünüz üzere bizim de depomuz full. Şuradan tripe gelelim. Bizimki yedi yüz altmış vermiş arkadaşlar. Yolda artar. Şuradan sıfırlayalım. Reset trip A. Bu sıfırlandı. Ortalamamız sıfırlandı. Mesafemiz sıfırlandı. Şimdi arkadaşlar burada mola vereceğiz. Arkamızda da çalıyor. Burada mola vereceğiz arkadaşlar. Bir gece dinleneceğiz. Sabah çıkacağız. Şimdi arabaları bırakacağımız için depomuzu fullleyelim. Sabah uğraşmayalım dedik. Opet'ten depomuzu fullledik. Biga ilçesinde kalacağız. Oradan da Konya'ya doğru yola çıkacağız arkadaşlar. yedi yüz on kilometrelik falan bir yolumuz var. İki araç da manuel. Bu bir dört doksan beşlik, o bir beş. Arkadaşlar o tabi bize atmosferik olduğu için yolda geçer. Yarış yapamıyoruz. Bu araba yüz on kilometre hızla giderken deviri üç bin saatte çeviriyor. Ondan dolayı yakabilir.
Bakalım, videonun başlangıcı böyleydi. Devam ederiz. Sizlere de açarım. Arkadaşlar hızımız yüz yirmi. Devrimiz üç bini geçiyor. Sembolümüz de önden gidiyor. Tabi durduramıyoruz onu. Durmuyor. O tabi kazanır yani. Bir yarış yapacak olsak kendi kazanır. Çünkü araba torku da var. Dizel gidiyor. Bizimki atmosferik, turbosuz bir araba. Arkadaşlar Biga'ya geldik. Arabaların deposu full. Uykuya çektik arabaları. Sabah da buradan şu köprünün üstünden gideceğiz arkadaşlar. Şöyle size arabaları da göstereyim. Bizim diğeri de ekspertiz yapıyor. Şu iyi tokatlıyor. Garibim.
Lastik biraz inik gibi lan acaba.
Kontrol edelim ya lastikleri.
Ben hava basayım bir benzini görünce.
Motor İnmiş mi? Ben de şu sol öne. Diğerlerine bakacağım mı? Şuna da bir vursana. Şuna yetişir mi? Şuna da vursana, yetişir mi?
İlk mi? Nereden biliyorsun lan? Ben?
otuz. Tamamdır.
Kolon kaç ki la? Benim. O da inik gibi değil mi? otuz dört basıyorum ama. Bakalım yine de.
otuz iki basıyorsun.
Kim?
Sen.
otuz dört bastım.
O otuz ikide şey demedi mi? otuz dört sert değil mi oğlum? De şuna bak bakayım.
O otuz beş hatta düşürdü.
Şuna baksana bir.
Ya bunlar otuz iki de basılır, otuz dört de basılır. Bunu otuza ayarlamışlar.
Bak bu da otuz ikide çek ya.
Arabayı yıkasak iyiydi ya. Şunu. Şunu yıkasak iyiydi.
Hadi gidelim. Hadi Allah'a emanet elimsin.
Koçum. Hayırlı yolculuklar.
Allah razı olsun sen de.
Dikkatli ol. bir beşin hızlı gidiyor. Dikkat et.
Makine var ya fena. Yetişmeye çalışma, harcanırsın.
Harcanırsın. Yakıt tasarrufu yapacağız koçum. Şey yaparsın.
Benim araba zaten yakmıyor kardeş.
Video çektin mi sen dün? Arkadaşlar Eskişehir'e kadar devam. Arkadaşlar aracımız arkada. <clears throat> Şöyle göstereyim. Şu an biraz önce bir telefon görüşmesi yaptım. yüz onla gidiyorduk. Yokuş çıktık, şimdi düştü de yüz onla sabit gidiyoruz. bin dokuz yüz devirlerde çeviriyormuş arabası. Anlıkta tabi düz yoldaydı konuştuğumda, anlık yakıtı da üç nokta beşti. Benim de o sıra yedi nokta sıfırdı arkadaşlar. Şu an zaten meyilli yokuş çıkıyoruz. Bu aldanmayın. Menzili de sekiz yüz seksen civarındaymış. Ortalama tüketimi bizim yedi sıfıra çıktı. Onun beş nokta sekiz. Buradan da söyleyeyim. Şu an tabii o az yakar. Bakalım gideceğimiz mesafe durumunda nasıl olacak? Ama işte biraz yokuşlarda bayılma var arkadaşlar. altıncı vitesli ara-, araç. Ama tabii bu şu tarzda şu an beşi falan istemiyor. Şu an dip gazda zaten ayağı. Atmosferik. Normal. Bizim diğer eleman. Nasıl gidiyor yolculuk?
İyi.
Kardeş iki yüzde gidiyorsun herhalde.
Yok araba gidiyor, ben gitmiyorum.
Arkadaşlar otobana çıktık. Bursa'ya doğru gidiyoruz. Cuma vakti de geliyor. Cuma'yı büyük ihtimal İnegöl'de kılacağız. Yok kardeş, gitmiyor araba. Yani gidiyor ama böyle performanslı değil. Menzilimiz beş yüz dörde düştü. Bizimki de önden gidiyor, bize dörtleri yakmış. Bakalım. Arkadaşlar köye geldik. Camimiz burası herhalde. Cuma'yı kılıp yola devam edeceğiz.
Geldik bir benzinliğe. Şu an menzilimiz beş yüz. Ee, şöyle göstereyim size. üç yüz yetmiş bir kilometre yol yapmışız. Ortalama altı nokta altı ile. Şimdi bakalım ne kadar yakmış. Depomuzda şurada yarı gösteriyor. Diğer aracı fullleyecek mi bilmiyorum ama bence fullemez.
Mazot mu alacak?
Ha. Fullleyeceğim. Arkadaşlar depomuz yirmi beş litre aldı diyelim. beş yüz yirmi liraya. Bakalım ne kadar yol yapmışız. Biraz önce bakmıştık ama menzilimiz beş yüzdü. sekiz yüz altmış bir olmuş. Gittiğimiz yolda üç yüz yetmiş bir, yani beş yüz yirmi üç yüz yetmiş bir bölsek bir lira kırk kuruş falan yapıyor arkadaşlar. Diğer arabanın menzili şu an iki yüz. Benim beş yüzdü buraya geldiğimde. Ona daha almadık. Bakalım Konya'ya doğru gideceğiz. Depoyu fullledik. Yola çıkalım. Yani bir lira kırk kuruş yaktı bu. O da tahminimce bir lira yakmıştır. Belki de doksan sekiz kuruş falan. Hesaplamadık çünkü onu. Kardeş daha gidemedik Ankara'ya.
Hmm. Nasıl olsa gideceğiz.
Gideceğiz nasipse. Kardeşim evini açtığın için teşekkür ederim.
Eyvallah. Bunu yayınlamazsan sevinirim.
Yayınlayacağım.
Sağlık olsun.
Teşekkürler, evini açtın. Balkonda yattık sayende.
Saygılar.
Görüşmek üzere. Kardeş hadi gidelim.
Ağlama.
Eyvallah.
Adam ne kiraya verecek bunları var ya, ananı avradını ya.
Arkadaşlar bir beşimize Ankara'ya devam edeceğiz. Şimdi alacağım bir şey var mıydı? Yoktu. Haydi.
Mazot kafasına.
Mazot.
Kardeşim.
Mazota tamam ya.
Ne kart varmış kardeş la.
Menzil kaç gösterdi?
Güzel. Eko'yu alayım da bari alırız.
üç, üç diş mi doldu?
İki.
Arkadaşlar Ankara'ya doğru çıktık yola. Cihanbeyli'ni geçtikten sonra üç yüz liralık bir mazot attık. Ortalama tüketim kaç bunda?
Sıfırladım şimdi. Birazdan çıkar ama uzundan
Kaçta sıfırladım?
altı beş nokta sekiz falan yapıyor. Anlıkta dört beş o civar düşük yani.
Yani bizim Egea benzinli bir dört doksan beş beygirlik. Bu da doksan beygirlik bir beş dizel. altı nokta yedi ortalamayla Konya'ya vardık. Bu da beş nokta iki ile falan vardı. Bunun menzil ama buna daha yeni alıyoruz. Ona Eskişehir'de fullemiştim bilerek. Yarı depoya gelince fullemiştim. beş yüz yirmi liraya dolmuştu. beş yüz M o civara doldu. Bunda daha yeni. Aslında Konya'ya gelirken bir tık daha yavaş gelsek bu belki Ankara'ya götürebilme ihtimali de vardı bunun ama onun yok. Aynı paralara doldu. Çünkü aynı mazotla benzin artık aynı olmuş. O yüzden ma-, benzinin bir mantığı kalmadı. Dizele devam.